Herkese yeni videodan selamlar. Bugün Revell'in bire yedi yüz ölçek Wasp Class setini inceleyeceğim. Ee, aslında U S S Wasp yazsalar daha iyi olurmuş ama önemli değil. Zaten Wasp tüm sınıf adını vermiş oldu. Ee, bu set, e, iki yıldır dolapta bekliyor. Hazır gemilere sarmışken bari inceleyeyim dedim. Aslında bir Eylül iki bin yirmi dört, e, Alsancak Limanı'na Wasp'ın ziyareti üzerine çekecektim. Fakat <laughs> üşengeçlikten dolayı çekememiştim. Bugüne kısmetmiş diyelim. E, kutu resminde havalanan ve havalanmak üzere olan iki adet Osprey var. Ve bir adet de inmek üzere olan Harrier tasvir edilmiş. Arkada da Harrier'lar sıralı bir şekilde dizilmiş. Şurada R I M füzesi ve, e, Phalanx mevcut. Acaba içinden de Phalanx çıkacak mı? Kutu bu şekilde. Set almıştım ben. Amazon'dan daha ucuza denk gelmişti. Arkada herhangi bir resim bulunmuyor. Şu şekilde şunu çıkarayım öncelikle. Sonra şunu nasıl açacağız? Güzel. <clears throat> Dediğim gibi iki sene önce aldım bunu. Fakat, e, <laughs> üşengeçlikten dolayı inceleyememiştim. bir Eylül Amerikan gemisi ziyarete geldiğinde bir saniye, arkada resim varmış, şu şekilde göstereyim. İçinden üç adet Osprey, üç adet M H elli üç ve sekiz adet Harrier çıkıyor. Modern donanma maketleri seviyorsanız <clears throat> kesinlikle öneririm. Gerçekten güzel bir set. Evet, ne diyordum? Amerikan gemisi İzmir Alsancak Limanı'na geldiğinde o gün hemen koştum. Merak edip baktım gemiye. Bizim Anadolu'dan çok heybetli durmuyor boy olarak ama üzerindeki <laughs> savaş araçları <clears throat> onu heybetli gösteriyor açıkçası. Şurada bilgi var, siz okursunuz. <coughs> Dekali düşürmeden şöyle bir göstereyim. <laughs> Burada folyoya yapıştırılacak bazı bayrak ve flamalar var. Buna daha hiç kalkışmadım açıkçası. Şimdi şöyle ilk başta dekalle başlayalım. Bakın. Harrier için şu şekilde bir sırt dekali koymuşlar. Çok iyi olmuş.
Şurada geminin logosu. bir, iki, üç ve dört ayrı, e, şey koyulmuş. Geminin versiyonu. Bakın şurada başarı ödülleri yer alıyor. Açıkçası biri mi yoksa üçü mü yapayım kararsızım. Birazdan incelerken her ikisinin olaylarından bahsedeceğim. Tabii önce şu şekilde şeyi göstereyim. Hızlıca yapım aşamalarını göstereyim. Şu arka kapak açılır kapanır yapılıyorsa içine ışık ekleyip belki açık yaparım diye düşünüyorum. Tabii sadece düşünüyorum, bunu kim yapacak? <laughs> Ama olur da bir gün shape gelirse onu yapmak isterim. İçine yeşil ışık. Şuradaki asansörlerin olduğu bölüme de mavi veya beyaz ışık. Açıkçası güzel durur. Bakın. Asansör kısmı. Şöyle birkaç iş makinesi de mevcut. Ve hatta birkaç bot da, filika da mevcut. Evet, ilk geminin adı U S S Wasp. Zaten sınıf adını vermiş. İkincisi U S S Essex. Önemli olan bir ile üç. Üçüncünün adı da U S S Kearsarge. Doğru okudum mu bilmiyorum. dörtte U S S Boxer. Evet, şurada araçları görüyorsunuz. sekiz adet Harrier, üç adet M H elli üç, üç adet Osprey. Bot ve filikalar da mevcut. Bakın botlar etrafa yayılmış, diorama sahnesi diye öneri koymuş soru işaretiyle. <clears throat> Bu boyaları da hiç kullanmadım. Kaç yıldır alıyorum maketlerden, bu boya çıkıyor. Bari buna kendi boyalarını kullanayım. Bir işe yarasın. Evet, şöyle dış çerçeveyle başlayalım. Yani geçen incelediğim U S S Kitty Hawk Akademi'nin bir sekiz yüz ölçek setinden açıkçası daha güzel, daha detaylı olmuş.
Bu da aynısı. Bu arada o videoda söylemeyi unuttum. O U S S Kitty Hawk Süper Carrier'ların, Carrier'ların sonuncusu. Bu ise L H D'lerin, yani çıkarma amfibi hücum gemilerinin öncüsü. Yani bir son bir de başlangıç <laughs> gemisi almış bulundum böylelikle. Ee, bakın pervaneler bu şekilde. Şöyle Harrier'ları göstereyim. Bu arada hem bu gemiyi hem de Harrier'ları G T A San Andreas'tan hatırlarsanız, o oyunda da doksanların başı tasvir edildiği için L H D meşhur askeri bölge korunuyordu. Bu da M elli üç. Bunu da Transformers'tan hatırlarsanız. O botlar bayağı fazlaymış. İş makineleri de bayağı detaylı. Evet. Ne diyordum? L H D'lerin başı. Aslında L H D'ler bin dokuz yüz altmışa dayanıyor. U S S Iwo Jima ile. Iwo Jima bin dokuz yüz altmış birde üretilen ilk helikopter gemisi. Oo. Phalanx. Şaka yapıyorum. Bayağı iyi ya. Evet, ne diyordum? Iwo Jima bin dokuz yüz altmış bir ilk helikopter gemi sınıfı. Ardından Tarawa geliyor. yetmişler. Ve bu da doksanlar. İlkinde sadece helikopter inip kalkıyor. İkincisinde ise asansör başlıyor. Asansör ve Harrier inip kalkabiliyor. Bunda ise arkadan, e, açılıp kapanan havuz ekleniyor. Böylelikle artık tank çıkarma başlıyor. E, iki bin ile üç bin arası personel yirmi Harrier veya yirmi F otuz beş kapasitesiyle adeta indiği yere bir ordu bırakıyor. U S S Wasp bin dokuz yüz seksen dokuzda üretilmiş. Aslında, e, ilk üretilen olduğu için öneme sahip, aynı zamanda İzmir'e geldiği için onu mu yapsam bilmiyorum. Ama üç daha fazla tarihi öneme sahip açıkçası. U S S Kearsarge, Somali İnsani Yardım Görev Grubu, Irak Savaşı, Afganistan Savaşı, Yugoslavya ve bir Amerikan pilotunun Yugoslavya'dan kurtul-, kurtarma harekatında yer almış. Ee, aynı zamanda iki bin on beşte Akdeniz'de Türk deniz piyadeleriyle tatbikata katılmış. Wikipedia sayfasına girerseniz <laughs> görürsünüz, garip bir şekilde bizim askerlerin fotoğrafını koymuşlar. U S S Kearsarge'ın Wikipedia sayfasına bakın. O yüzden ben de üç numaralı olan gemiyi yapmayı düşünüyorum.
Kapılara bak. Çok iyi lan. Bu e, waterline herhalde. Aynen. O pervane falan yok. Şöyle waterline şeklinde olacak. Benim için daha iyi açıkçası. Şu da yük havuzu mu? Eğer öyleyse çok iyi. Dediğim gibi ben bu seti zaten beğenerek aldım. Size de kesinlikle öneririm. Modern savaş gemilerini e, seviyorsanız özellikle bu seti öneririm. Hem fiyatı uygun hem de içinden çıkan materyaller gerçekten çok iyi. E, hepsi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.